Evet arkadaşlar, hayvanımız kendi kendine doğum yapıyor. Daha önce de söylemiştim, hayvanlara müdahale etmeyin, anlamsız müdahalelerde bulunmayın. Hayvanlar kendi kendine doğurabilme kabiliyetine sahiptir. Eğer bir hayvan kendi kendine doğum yapamıyorsa, özellikle son 60 günde, yani kuru dönem dediğimiz dönemde gereğinden fazla beslenmiş ve yağlanmış olabilir. Hayvan kalabalık bir ortamda olabilir. Sıkışık bir halde diğer hayvanların baskısına maruz kalmış olabilir. İstediği gibi hormonlarını salgılamadığı için yavrunun çıkış kanalı istenilen büyüklükte açılmamış olabilir. Aksi halde kendi kendine doğmaması için hiçbir sebep yok. Tabii ki boğa kullanılmış ise, hayvanı gebe bırakırken boğa kullanılmış ise bu da zor doğum sebeplerinden bir tanesidir. Hayvanın inek mi düve mi olduğu da çok önemli. Özellikle düvelerde doğru sperma seçimi yaparsanız hayvanınız kendi kendine doğurur. Şimdi bu hayvanımız bir düve. Ben de bu videoyu size çekebilmek için yarım saattir bunu izliyorum. Hiç müdahale etmedim. Kendi kendine bir o tarafa bir o tarafa yatıp durdu. Bunu loş, böyle sakin, sessiz bir ortama koydum gördüğünüz gibi. Bir tarafta bir tane hayvan var. Diğer hayvanlardan uzaklaştırdım ki onlar gelip bunu doğum esnasında rahatsız etmesinler diye. Şu taraftan da anne adayı, ileride anne olacak adaylar da başlarına gelecek durumu izliyorlar şimdi şuradan bakarak. Bu hayvancağız da birazdan doğumunu yapmış olur. Gördüğünüz gibi hayvanın önce ön ayakları çıkıyor. Şu an kafası, burnu ve dili görünüyor. Dili dışarıya sarkmış vaziyette. Aslında biraz daha ıkınsa belki çıkaracak ama bakalım. Hayvanlar böyle doğumdan önce bir sağa bir sola yatarlar. Doğru pozisyonu bulmaya çalışırlar yavruyu çıkarabilmek için. Bazı aceleci yetiştiriciler vardır. Bir an evvel çıkaralım, kurtaralım diye. Aha yavrum Holstein çıktı. Ana. Simental'e Holstein almışlar. Hayırlı işler. Gördüğünüz gibi hayvana müdahale etmemize hiç gerek yok. Buzağı hareket etti, seslendi. Evet, kendini silkeliyor. Anne de durum sorun yok. Evet, anne sinyal verdi yavruya. Şimdi kalkıp kontrol edecek.
Sesleniyor yavrusuna. O da arkadan hareket ediyor. Bu konuda aceleci davranmayın arkadaşlar lütfen. İnsan müdahalesi sonrasında hayvanlar rahim iltihabına maruz kalıyor. İşte gördüğünüz gibi kalktı. Hemen yavrusuna sahip çıktı. Kokluyor ve üzerindeki yavru zarını açıyor. Yani o yavru zarının hayvana nefes aldırmadığını düşünüyor. Yavru zarını yiyerek tüketecek. İçgüdüsel olarak yavru zarını yemesinin sebebi de yani bu hayvanlar yüzyıllardır insanların elinde evcilleştirilmiş olsalar da sonuçta içgüdüsel olarak vahşi hayvanlara karşı kendilerini korumaya alabilmek için etrafta kalıntı bırakmamaya çalışıyorlar. Bu yavru zarlarını yemek istemelerindeki sebep budur. Şimdi hayvanını bir an önce kurutma telaşı içerisine girecek. Bir an önce kurutayım ki, yani içgüdüsel olarak etrafta bir vahşi hayvan varsa bu hayvanın kokusundan etkilenerek gelip onu yemesin düşüncesiyle çok hızlı bir şekilde onu kurutmaya çalışıyor. Müthiş bir davranış. Müthiş bir içgüdüsel davranış. Genelde kültür ırkı hayvanlarda, yani yüksek süt veren simental ve Holstein'larda, özellikle de Holstein'larda bu davranışı bazen göremiyoruz. Kendi yavrusunu istemeyen, kendi yavrusundan hoşlanmayan, hatta ona karşı ilgisiz, işte doğurduğu hayvanı belki de yalamayan birçok hayvan görebiliyoruz. Bu da o içgüdülerinin artık yok olduğunu gösteriyor. İşte gördüğünüz gibi yavru zarını yedi. Normalde ben bu videoyu çekmiyor olsaydım kesinlikle yavru zarını yemesine müdahale ederdim. Yemesini istemezdim. Yani hayvan da Holstein gibi göründü ama gözümüze, ben uzaktan çekiyorum bunu. Hayvan Holstein değil arkadaşlar. Azılı bir simental doğdu vallahi. Şimdi esas işin esprisi burada başlıyor arkadaşlar. Bu hayvanı <clears throat> şimdi annesi kurutacak. Annesinin kurutmasına izin vereceğiz. Şu arada şu yalama esnasında, bu hayvanın bunu yalaması esnasında ciddi anlamda bir hormon salgılıyor hayvan. Annelik hormonu salgılıyor. Dolayısıyla memeler süt dolacak. Ve birazdan memeler kendiliğinden süt akıtmaya başlayacak. Hormonların baskısıyla.
Yavruyu kurutuncaya kadar biz annesinin yanında tutuyoruz. Evet, bunlar da hayırlı olsuna geldiler. Sesleniyorlar ona. Orada bir faaliyet var. Bir tane inek dünyaya gelmiş. Onlara kendi aralarında mesajlaşıyorlar. Oğlum sen ne işin var bu dünyada filan diyen de var. Hoş geldin yavrum diyen de var. İşte değişik değişik insanlar olduğu gibi değişik değişik inekler de var. İzliyorlar buradaki manzarayı. Ne olup bittiğine bakıyorlar. Düvemiz de bu arada güzel meme yaptı. Şimdi yalayacak, kurutacak. Buzağı nefesini alıyor, soluyor. Eğer buzağı nefes almıyor olsaydı ya da nefes almakta zorlandığını düşünseydim gidip müdahale edecektim hayvana. Belki boğazına su kaçmıştır falan düşüncesiyle ama gördüğüm kadarıyla halinden memnun. Şimdi şu buzağının büyüklüğüne bakarak az önce hayvanın arkasına baktığınızda ya bu buzağı buradan çıkmaz kardeşim, bizim gidip müdahale etmemiz lazım diyenler olmuştur. Hatta eskiden, yani biz 10 yıldır televizyon programı yapıyoruz. Allah'a şükür onları izleye izleye insanlar artık hayvanları traktörle çekmez oldu. Bazı köylerde duyuyorduk böyle yine hayvanı doğurturken 3-5 kişiyle asılanlar, traktörle çekenler, Toros'un tamponuna bağlayıp çekenler. Allah Allah, neler gördük neler duyduk. İşte gördüğünüz gibi hayvan kendi kendine doğurdu. Hiçbir problemi de yok arkadaşlar. Gayet güzel bir doğum yaptı. Biraz sonra annesi tabii doğumu zamanında yaptığı için, yani 280 günlük süre dolduktan sonra doğum yapan hayvanlarda ve kuru döneme girerken vitamin mineral takviyesi yapılmış hayvanlarda yavru zarını hemen attığını göreceksiniz. Yani şu anda yavrunun eşi, zarı, plasenta dediğimiz rahim duvarında yapışık duran yavru zarı biraz sonra düşecek. İşte yavru ilk hareketini göstermeye başladı. Kalkmak istiyor. Kalkmak istiyor ve ilk hedef burası. Hücum buraya yapışacak. Cenab-ı Allah ona öğretmiş, kodlamış. Şimdi kalkar kalkmaz ilk yapacağı iş oraya asılmak olacak. Uğraşıyor bakalım. İşte annelik böyle bir şey. Hayvanın üstündeki sıvıları yalayarak kurutmaya çalışıyor.
Yaptığım çalışmalar, yaptığım incelemeler ve tecrübelerden edindiğim bu yalama ve kurutma işlemi, işte az önce gördüğünüz yavru zarının ortadan kaldırılması işlemi tümüyle içgüdüsel bir olay. Yani yüzyıllardır insan elinden ıslah edilmiş olmasına rağmen bu içgüdüsel davranışı bazı hayvanlar koruyorlar. Genelde tabii ortamda büyüyen, özellikle mera hayvancılığı ve tabii ortamda büyüyen, süt verim yönünde aşırı derecede ıslah edilmemiş hayvanlarda bu içgüdüsel davranış hala kendini muhafaza ediyor. Söylediğim gibi buradaki amaç doğum atıklarını bir an önce bertaraf etmek, ortadan kaldırmak ve kokuyu yok etmek. Biliyorsunuz vahşi hayvanlar, ayılar, kurtlar, bunlar kilometrelerce öteden bir doğumu anlayabiliyorlar. Yani orada bir yavru doğmuş, hemen gidip onu yememiz lazım. Annenin ve yavrunun en güçsüz ve en zayıf olduğu anın bu an olduğunu düşünüyorlar. Ve gelip hemen müdahale edip bu hayvanı yiyip efendim kendilerine rızık edinmeye çalışıyorlar. Tabi bu hayvan da kendisini korumak zorunda. O da mücadelesini veriyor. Yavrusunu korumak adına bir an önce etrafa koku yayan bu yavru zarından ve doğum atıklarından yavrusunu kurtarmaya çalışıyor. Şu anda tehlike altında olan, tabi bu bir tabiatta olsaydı tehlike altında olan sadece yavrusu değildi. Aynı zamanda kendisiydi. Çünkü burada yavru atıkları hayvanın arkasından hala sarkıyor ve içeride plasenta var. Onlar da bir tehdit etraftaki vahşi hayvanlara göre. Tabii şu anda böyle bir sorun yok. Çiftlik ortamında bunları yönetmek mümkün. Ben elimdeki kameranın zoom'unu sonuna kadar kullanarak size bu videoyu çektim arkadaşlar. Yani hayvana müdahale etmenin anlamsız olduğunu, gereksiz olduğunu, burada hayvan eğer doğum yapamamışsa bunun sebeplerinin son 60 gündeki aşırı beslenme ve yağlandırma olduğunu, sperma seçiminin hatalı olduğunu, boğa kullanımı, anlamsız melezlemelerin yapılması, anlamsız diyorum üstüne basa basa, melezlemelerin yapılmış olması da zor doğum sebeplerinden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu hayvanın acil ihtiyacı kolostrum, yani annesinin memesinde biriktirdiği, şu ana kadar yavrusu için biriktirdiği kolostrum. Kolostrum bildiğimiz halk arasında ağız sütü dediğimiz süt. Normal süte göre kuru maddesi en az 2 kat, 3 kat daha fazla. Yağı 2 kat, 3 kat daha fazla olan bir süt. Annenin memesinde yaklaşık 2 gün, 3 gün ürettiği bir, aylardan beri beklettiği, yavrusunun doğmasını beklediği bir açıkçası şifre, bir flash bellek gibi düşünün. Annedeki bütün tecrübelerin yavruya aktarıldığı bir sıvı olarak düşünün.
Anne hangi hastalıklara ya da maruz kalmışsa, nasıl antikorlar üretmişse bunları ağız sütü aracılığıyla yavrusuna verecek. Dolayısıyla yavru da bu antikorlar sayesinde korunmuş olacak. Şimdi acil yapmamız gereken hemen hayvanın göbek kordonuna tendürdiyot süreceğiz. Yerdeki dışkı atıklarından yavruya geçebilecek hastalıklara karşı yavruyu korumak adına hemen göbek kordonunu tendürdiyotla, en ekonomik ve en kesin çözüm, yıllardır aynı şeyi söylüyorum, tendürdiyottur. Tendürdiyot'u göbek bağından içeriye doğru sıkacaksınız. Elinize eldiven giyeceksiniz. Sonra hayvanın septiserumunu yapacaksınız. Tabii ki anneye kuru dönemdeyken kuru döneme çıkarır çıkarmaz doğuma 8 hafta kala rota korona ishaline karşı anneye aşılarını yapmış olmanız gerekirdi. Eğer anneye ilk defa rota korona aşısı yapıyorsanız 8 hafta kala birincisini, 3 hafta kala da ikincisini yapabilirsiniz. Aşı firması her ne kadar da tek dozda koruduğunu söylüyorsa da burası Türkiye. Kuruya çıkarırken, yani son 60 güne çıkarırken birinciyi, son 3 hafta kala da ikinciyi vurursanız bu doğan buzağınız rota korona hastalığına, ishal kaynaklı hastalığa karşı kendisini korumuş olur. Bugünlerde en büyük başımızın belası pastorella arkadaşlar. Pastorella'ya karşı da hayvanlarımızı koruyabilmek için önce anneden gelen bağışıklığı sağlamak lazım. Yani bu yavruları doğuracak annelerin pastorella ile alakalı aşılanmış olmaları gerekir. Şimdi bu hayvana hemen ilk doğumunu mütakiben ben bu videoyu kapatacağım. Şimdi gidip göbeğine tendürdiyot süreceğim. Septiserum aşısını yapacağım. Septiserumunu yapacağım. Sonra da bu hayvana içebildiği kadar ağız sütü içireceğim. İlk etapta 2 dem olur, 3 dem olur. Bunu içireceğim. Üzerinden 6 saat sonra bir daha içireceğim. 6 saat sonra bir daha içireceğim. Yani bir sabah bir akşam içirmeyeceğim. Her 6 saatte bir içireceğim. Çünkü doğumdan hemen sonra bağırsaklarındaki küçük kanallar sayesinde kolostrumda, ağız sütünde bulunan hayvanı koruyan, bağışıklık sistemini güçlendiren, anneden yavruya az önce anlattığım gibi flash bellek gibi içerisindeki bütün bilgileri aktaracak olan immünglobulinler var. Onların acilen yavruya aktarılması gerekiyor. Bağırsak duvarındaki o küçük delikler kapanmadan. Onlar işte birinci günden sonra kapanmaya başlıyor, daralmaya, küçülmeye başlıyor. İlk 20 dakika içerisinde içebildiği kadar birinciyi, sonrasında 6 saat sonra ikinci, 6 saat sonra üçüncüyü şeklinde ağız sütü vererek hayvanımızı koruyacağız. Videomuz 15 dakika olmuş. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.